Sakal uzatmaya niyet eden birisi sakalı çok seyrek olduğu için hoş görüntü sağlamıyor. Acaba sık çıkması için jilet kullanılması caiz midir diye sormuş hocam.
E, sakala jilet vurmak cumhurun görüşü doğrultusunda tahrimen mekruh. E, Şafii mezhebinde e, mezhep ile İmam Şafii arasında ihtilaf olmakla beraber tenzihi ve tahrimi diye ayrı iki görüş vardır. Hı hı. Ancak bununla beraber sakal bırakmak bir ibadettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeme şekliyle yapılması hasebiyle bir ibadettir.
Evet.
O yüzden burada çok sık sakal kişiye güzellik verme niyetiyle değil, Allah Resulü bıraktı diye sakalı kesmek caiz olmadığı için bırakmak e, düşüncesiyle yapılması gerektiğinden dolayı yakışıp yakışmaması veya köse olduğundan dolayı az olması ve dışarıda işte çok fazla gür sakallı gözükmemesi gibi etkenlerden dolayı ben bırakmayayım veya işte sıklaşsın diye jilete vurayım demek doğru bir e, söylem değildir.
Evet.
Ayrıca e, yine hadis-i şerifler ışığında meseleye baktığımızda e, hangi ibadet ki nefse daha ağır geliyor ise hmm. onun fazileti de daha fazla olacaktır. Yani bir kimse işte köse olmasıyla beraber birkaç tane sakalı çıkıyor ama sırf Allah Resulüne benzeme niyetiyle onları bırakacak olur ise bu kimsenin gür sakallı olan kimseye nispetle alacağı fazilet elbette farklı olacak.
Kesmiyorsa, evet.
O yüzden burada köse olan arkadaşlarımızın, işte abilerimizin sakalı bırakmaktan geri durma adına onların sakal bırakması nefislerine ağır geliyor ise daha fazla fazilete sevap ve sevap kazanmaya vesile olacağından dolayı daha dikkat etmeleri, daha da bırakmaları tavsiye edilen bir şeydir.
Bazı Evet.
Bir ikinci olarak da Allah-u Alem Hayat-ı Sahabe'de okumuş idim. Hı hı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sahabe-i kiramdan bizzat, ismini şu anda hatırlayamıyorum. Uzun zaman oldu çünkü okuyalı.
Evet.
Siz derken aklıma geldi. Birkaç sakalı var idi, köseydi hı hı. Ama bırakmıştı. Efendimiz ona bakıp bakıp gülüyor. Aradan belli bir zaman geçince o sahabe o sakallarını kesiyor.
Evet.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu o halini gördüğünde bu sefer yüzünü e, ekşitmiş. Bunun üzerine o ashab Efendimiz'e gelerek, o sahabe Efendimiz'e gelerek Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah, E, hikmetini anlayamadım. Benim birkaç sakalım varken siz güldünüz, ben ise onları kestim. Şu anda ise e, kızgınlık halini izhar ediyorsunuz dediğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğu cevap, e, senin birkaç tane sakalın var iken onların arasında meleklerin oynadığını görüyor idim hı hı. ve ona binaen gülmüş idim. Ama şu anda sakalını kestiğinden dolayı şeytanların orada cirit atması, şeytanların işte yüzünü yolmasını gördüğümden dolayı o yüzden kızgınlık halimi izhar ettim. E, Bu da yani o halde kişi sadece bu manada nefsine ağır geldiğinden dolayı da bırakması evet. fazilet açısından daha fazla olacağı da bir gerçektir. O yüzden e, sakalım seyrektir, sıklaşsın diye jilet vuruyorum gibi bir takım gerekçeler sunmak doğru olan bir gerekçe değildir.